Tekrardan kanalıma hoş geldin. Umarım bu videomu beğenirsin. Bugün One Piece mangası 1000. sayısını yayınladı resmi olarak. Bunun şerefine Oda da bir mesaj yayınlamış. Şu şekilde göstereyim. Bunu çevireyim derken bir Türk sitesiyle karşılaştım. Kendileri bu yazıyı çevirmişler. hogwartsshakespeare.com diye bir site. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum çevirdikleri için. Yazı güzel bir yazı. Okumanızı tavsiye ederim zamanınız varsa. Yazıyı şöyle özetleyeyim kısaca. 1000. sayıya kadar bana inanıp seriyi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. 1000. sayının şerefine sizi bu hikayenin sonuna götüreceğim ve beklentilerinizi karşılayacak bir hikaye olacak bu. Ciddiyim demiş. Dediğim gibi zamanınız varsa bu yazıyı okumanızı tavsiye ederim. Başka 2021 ile ilgili ciddi bir şey var mı? Yok, sadece işte iyi dileklerini ve işte şükranlarını dile getirmiş. Peki 2021 yılı nasıl bir yıl olacak One Piece için? Daha önceki videomda söylemiştim zaten. 2021 yılı Shanks'ın yılı olarak lansman edilmişti. Burada da kendisini göstermek istedim. Zaten One Piece hikaye olarak Yonko Saga'dayız. Saga derken de şöyle örnek vereyim. Biliyorsunuz ki Marvel filmleri Infinity Saga olarak geçer bu kadar film. Yani tek bir hikayeyi birçok filme bölerek anlattılar. Aynı şekilde One Piece'te işte Yonko'ların hikayesini bölerek öyle bir anlatım yolunu seçtiler. Ve şimdi sıradaki Yonkomuz tabii ki de Shanks. Şurada Luffy'yi de göstermek istiyorum. Acaba 2021 yılında Shanks Luffy'ye nasıl yardım edecek ya da Luffy ona bir yardım olur mu bilmiyorum ama zaten şöyle söyleyeyim, bu bir senelik bir hikaye olmayacak Shanks'ın hikayesi. 2021 yılında başlayacak ve sanırım 2-3 sene sürecek gibi geliyor bana. Acaba Shanks'ın hikayesinde Luffy bu sefer de Shanks'ı kurtarıp bir gözünü ya da bir kolunu da Luffy kaybeder mi? Bilmiyorum.
Her şeyi bilen bir adam var. Başka bir YouTube kanalından izlemiştim, Nemo diye. Her şeyi bilen adam diye bir herif teoriler paylaşmış yıllar öncesinden ve bazıları gerçekleşmiş. Bunlardan biri de tayfadan biri gözünü kaybedecekmiş. Acaba Zoro mu bu söylediği kişi? Sanırım bu teoriyi paylaştığı zaman Zoro zaten gözünü kaybetmiş, yani kapalı bir gözü. Eğer Zoro'yu saymıyorsa bu teori, Luffy gibi geliyor bana. Şöyle göstereyim. Görseli indirmemişim sanırım. Luffy, Shanks. Biraz bekleteceğim. Şöyle bir resmi indireyim. Yanlış mı indirdim? Şöyle göstereceğim. OBS'teyim şu an. Ya da şuradan direkt Shanks'ın görselini kaldırayım. Ya da Shanks kalsın yani. Luffy'yi kaldır. İlk mangada sanırım ilk bölümde şu sahne vardı işte, Shanks'ın Luffy'yi kurtardığı sahne. Acaba Shanks'ın hikayesinin sonunda da Luffy'yi onun için kendini feda ettiğini görür müyüz? Yani bir metafor olur mu? Güzel bir gönderme olur mu? Bilmiyorum ama güzel olacağına inanıyorum Luffy'nin bir gözünü kaybedeceği ne kadar korkunç bir fikir olsa da ikisi arasındaki bağ ve gönderme açısından çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi belki Shanks'ın hikayesinin sonunda Luffy'yi Shanks'ı kurtarırken bir gözünü kaybettiğini görebiliriz. Ya da bir kolunu da Luffy kaybedebilir diyeceğim ama gözü daha bir havalı yapar onu diye düşünüyorum. Şu görseli de kaldırayım. Bir de 1000. sayının şerefine One Piece resmi kanalı, YouTube kanalı bir video yayınlamış. Bunun linkini de açıklamalar kısmına yapıştırırım. E, izledim. Çok güzel bir video olmuş.
Şöyle söyleyeyim. Yani One Piece sadece bir anime olarak kalmamış yani. Gerçek hayatta da One Piece içindeki karakterlerle karşılaşabilecekmişiz gibi yani animeden bir şeyleri kendi hayatımızda bir şeye veya birine katıyormuşuz gibi bir video olmuş. Çok beğendim. Umarım siz de o videoyu izlerseniz sizin görüşünüzü de merak ediyorum. Başka anlatacağım bir şey yok. Buraya kadar videomu izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsındır ve zamanın iyi geçmiştir izlerken. Tekrar teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.